Dünün önemli başlığıydı, beklenen bir haberdi. Asgari ücret ne olacak? Asgari ücretlinin maaşı 3 bin liralık artışla net 8.506 lira 80 kuruşa yükseldi. Açıklamayı Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı. Hükümet işvereni de unutmadı. İşçi başına 250 lira destek verileceğini açıkladı. Asgari ücretteki artış işsizlik maaşı, emekli aylığı, kıdem tazminatı gibi kalemlerde de artış sağlayacak.
Net asgari ücret 2023 yılında inşallah 8.500 lira olarak aramızda mutabık kaldık.
Rakamlar, tahminler, beklentiler derken sürece noktayı Cumhurbaşkanı Erdoğan koydu. Asgari ücrete net %54,66 zam yapıldı.
Beklenmedik bir tabloyla karşılaşırsak tıpkı geçen yıl olduğu gibi yine bir ara düzenleme yapmaktan da kaçınmayız.
İşçi ve işveren kesimi ilk 3 toplantıda uzlaşamamıştı. Peki bu sürece nasıl gelindi?
Çarşamba günü saatler 21.30'u gösterdiğinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edildi. Çantasında işçinin beklentileri, işverenin kaygıları ve komisyonun raporları vardı. Her biri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunuldu. Gün aydınlandığında ilk hareketlilik Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda yaşandı. İşveren Sendikaları Konfederasyonu Başkanı Özgür Burak Akkol Çalışma Bakanlığı'na geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'le görüşme yaptı. O görüşme sonrasında iki isim Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne doğru yola çıktı.
Saatler 12.24'ü gösterdiğinde Erdoğan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ve işveren tarafıyla birlikte kameraların karşısındaydı. İşçi tarafı yeni asgari ücret beklentiyi karşılamıyor diyerek masada yer almadı.
Net asgari ücret değerli arkadaşlar, anlıyorum.
Televizyon başındaki herkes heyecanlıydı. Erdoğan açıklama yaparken durdu. O birkaç saniyelik bekleyişte heyecan doruğa çıktı ve beklenen an geldi.
Net asgari ücret inşallah 8.500 lira olarak aramızda mutabık kaldık. Öyle mi?
Evet. Sağ olun efendim.
Asgari ücretlinin maaşı 3 bin liralık artışla net 8.506 lira 80 kuruşa, brüt 10.008 liraya yükseldi. Hükümet işvereni de unutmadı. İşçi başına 250 lira destek sağlanacak.
Bugün tabii işçi tarafıyla bazı görüş ayrılıkları olmuş olabilir ama yarın başka konularda yine mutabakatlar sağlayacağız.
Asgari ücretteki artış pek çok gelir kalemini de arttıracak. İşsizlik maaşı en düşük 3.971, en yüksek 7.944 lira olacak. 65 yaş aylığı 2.604 liraya, engelli aylığı 1.738 liraya yükselecek.
Kıdem tazminatı tavan ücreti de asgari ücrete yapılan zam oranında arttırılacak.
Bu ayla birlikte enflasyon oranlarının hızla aşağıya düşüşüne şahitlik edeceğiz. Enflasyonu inşallah yıl ortasında %30'lu, yıl sonunda %20'li rakamlara indirmekte kararlıyız.